Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Alper'cim önce seni biraz tanıyalım mı?
Tabii. Ee, ben Alper Sönmez, yirmi yedi yaşındayım. Aslen İzmir Karşıyaka'lıyım. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, Ege Üniversitesi Giyim Üretim Teknolojisi bölümü mezunuyum. Ee, deri firmasında da mankenlik yapıyorum şu an.
Ne güzel, iki İzmirli bulmuşsunuz birbirinizi. İzmir'e selamlar efendim. Şimdi Alper'cim.
Ne, ne, ne söyleyecektik bir dakika, İzmir deyince ne söylüyorduk?
Aa, Şenay Ertan.
Şenay Ertan!
Evet, selam söylüyoruz.
Canım Şenay'ım.
Öpüyoruz sizi.
Canlarım.
Evet, e, Alper'cim madem öyle senden başlayayım.
Buyurun.
Bir kere yan yana uyumlu değilsiniz. Sen spor bir şıklıktasın ki ne kadar şıklıktasın onun da bir soru işareti. Sana geleceğim. Ee, balıkçı evet seviyorum ceketlerin içinde. Ama fitilli olmasını istemezdim. Daha düz ve net bir şey olsun isterdim. Hı hı. Beyaz da giyebilirdin, siyah da giyebilirdin. Ha bu arada Ivana e, hepsinin, her bir yarışmacımızın e, her hafta bir tane siyah, tamamen siyah giyme hakkı var.
Evet.
Yani mesela bir ben ikinci defa siyah giyerse orada biraz eleştirilere maruz kalacak. E, ayakkabılarını hiç sevmedim. Ve de kirli siyah bir jean pantolon giymeni ceketinin siyahıyla birbirine uyduramadığım için kombinini bir bütün olarak sevmedim. Baktığın zaman diyeceksin ki evet bir balıkçı, bir jean pantolon, bir ceket. Ama detaylara indiğimiz zaman birbiriyle uyum değil ve ayakkabı çok önemlidir ve ayakkabı benim gözüme her zaman çok tırmalar. Ee, kaldı ki ceketin çok şık ancak sana küçük. Kolları kısa, e, kollar dar. Hadi ilk gün böyle geldin ama genelde ben o ilk gün deyip de çok es geçemiyorum yani. Biliyorlar, sıfırcı hocayımdır. Bu kadar. Sana geliyorum bir bencim. Bu elbiseyi daha önce kimin üstüne gördük?
Rabia'da, İmani'de, bende.
Tamam. Ee, ne rengini giymiştin?
Mor.
Lila. Mor.
Lacivert. Lacivert böyle. Çok
Mor civert.
Mor civert.
Mor civertini görmedim.
diyelim.
Mor civert yeni
Sen ne rengini giymiştin?
Kırmızı. Kırmızı.
Evet.
İmani beyazını giymişti.
on sene sonra da giyebilirsin bu elbiseyi dolabından çıkarıp. on sene önce de giyebilirdin. Çünkü bir klasiktir. İndir ellerini. Kruvaze bir elbise. Ben sana bu elbiseyi çok yakıştırdım. Fakat kolların dar, üstünün bir tık daha rahat olmasını isterdim. Kendi etrafında bir dönüver. Ee, korse var mı içinde?
Var.
Bu elbise bir böyle bir beden daha sanki büyük olmasını istiyor. Bu elbisenin içine biraz sıkıştırılmış gibi duruyorsun ama sana ilk baktığımda çok şık duruyorsun. Çantan ve elbisen bir bütün halinde durup ayakkabıların ışıltısını zaten ön planda tutmuşsun.
Ben seni bu, beğendim böyle. O zaman da beğenmiştim değil mi?
Gülşah Hanım o zaman şey olmuştu, kombinim yanlıştı. Yanlış renklerle kombinlemiştim ve kollarımı aşağı çekmemiştim. Bu kollar yukarıdaydı. Gelip baktığınız zaman kumaşın zor bir pis bir kumaştır bu. Böyle görünür demiştiniz.
Şey vardı, fırfırlarından, şey pardon büzgülerinden dolayı hatırladım şu an ne söylediğimi ama şu an bak mesela siyah olduğu için giyiyor.
Hı hı.
Demek ki sen bunu yine başka bir renkte giyseydin demek ki yine aynı yorumları alacaktın. Şu an siyah olduğu için bak bu kol evleri beni rahatsız etmiyor ama bak burada e, kasmalarım var. Onun için sana bir kere hani ben tabii biraz da teknik olarak baktığım için e, elbise sana basen ve karın bölgesi sana dar geliyor ama havan müthiş. Beğendim.
Teşekkür ederim Gülşah.
Bu kadar. İvan Hocam.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ben böyle başlamak istiyorum. Ee, ben artık yani hayatım İzmir ve İstanbul arada e, geçiyor için bütün İzmirler tabii selamlar ve Dermenci ailesinde özellikle buradan selam yollamak istiyorum.
Aa, Dermenci ailesine.
Hayırdır inşallah.
Evet.
Allah Allah.
Hayırdır.
Daha bir şey yok ama olunca söyleyeceğim.
Ha?
Ha.
Ee, evet.
Selamlar.
Efendim selamlar o zaman diyoruz.
Özel selamlar.
Ay ben de söyleyeyim. Sezer selamlar.
Selamlar.
Selamlar. Bir daha selam yollayalım mı İvan'cığım, ister misin?
İşte.
Selamlar.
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 Çünkü bu podyum ve e, ekip arkadaşlarımız çok alışkındır benden böyle bir şeylere yükseldiğim zaman Allah'ım oraya selam, buraya selam ve bir programda bin beş yüz kere döndürürüm onu.
Aşk dolu selamlar değil mi?
Onun için demek ki burada özel selamlarımız gidecek İzmir'e.
Gidecek.
Anlaşıldı İvana'dan dolayı.
Güzel. Ee, uyum olarak tabii ki uyumsuz. Uyumsuz var. Niye? Ee, Alper. Alper sen e, berberin, berber.
Bir ben.
Bir ben.
Bir ben, berber. Bir ben. <laughs>
Bir berber, bir berber, bir bene.
Bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım
Gel beraber bir.
Onu söylersem yani herhalde şey olurdum.
demiş. <laughs> Ay adam ya.
<laughs> Ee, bir benle uyum sağlamak için jilet gibisini bekliyordu. Takım elbise, gömlek, pantolon, takım elbise böyle bir e, e, fular, tak, e, renkli bir fular olabilirdi. Muhteşem rugan ayakkabı bekliyordum ayağında. Yani bu tarzını e, bir şey bekliyordum. E, ama birbirin e, baktığımda e, elbisenin içindeki korsele kilotlu mu yoksa sadece korsele mi?
Şöyle. Boydan, yani buradan başlıyor, dizime kadar korse var.
Ha tamam, güzel. Çünkü onlar tavsiye, tavsiye etmek istedim. Onlar e, kırk dört beden hanımlarda mutlaka kullanması gerekiyor. Kalça bölümde özellikle sıkılaştırmak için. E, ben evet omuzları biraz daha geniş olursaydı e, kolunun etleri o kadar belli olmazdı.
Eğer elbisede böyle bir durum yoksa incecik bir vatka takarsın oradan. O zaman direkt yani şeyde o omuzunu biraz daha geniş gösterdi. Kendine o küçük müdahale yapabilirdiniz. Ve ben ne istiyorum biliyor musun? Yani muhteşem yüzün, saçları, makyaj şahane, çok beğendim bordo rujları, iddia ortaya koydun. Böyle bir incecik, simsiyah çorapları ya da dantel çorapları bu e, el, e, şeyin, elbisenin altında.
Evet, ince siyah çorap çok güzel olurdu.
İnce çorap, yani taşlı bile çorap olabilir. Çünkü e, şimdi bu güzel bir elbise ama spor da olabilir. Çok böyle bir muhteşem bir taşıyabilirsin onu. Başka yere taşıyabilirsin ve sen şu anda birinci olarak biraz da iddia ortaya koyman lazım. Öyle bir e, böyle küçük bir e, detay yapabilirdin yani.
Numara.
Numara yapabilirdin orada. Çantandan bir renk isterdim. Çanta çok siyahsın. Ruj tamam anladım da ama çantada taş olabilir. Bir böyle pırlanta olabilir. Böyle bir eski altından olabilir. Taşlarından ne bileyim bakır tonlarında olabilir. Bir taş istiyorum. Kırmızı da olabilir. İşte bir şey, jan jan da olabilir. Fark etmez çünkü simsiyahsın. Yani biraz da iddia ortaya koyabilirdin orada. Ve bu bağcık elbiseler, özellikle bu bağcık elbiseler, ben kendim kemerleri sevmiyorum. Zayıf gösteriyor elbiseler. Orada keşke başka bir kemerden, biraz daha böyle e, zarif kemerden orada e, kapatabilirsin. O, o bağcıklı şeyde görüntü olmazdı.
Kendinden kemeri olmasaydı.
Evet evet bu şey elbise.
Hı hı.
E, ne diyorsunuz ona?
Gülşah Hanım burada tercih ettim. Doğru olmuş bu kez değil mi?
Kuşak.
Kruvazesine.
Sen tabii ki kruvazeyi doğru yapmışsın. Kruvaze olduğu için, burada bittiği için İvan'cığım biz genelde programda şunu da söyledik. Ee, sen kesinlikle çok doğru bir şey söylüyorsun ama kruvaze elbiselerde genelde sabahlık modu gibi olduğu için bu havalı duruyor.
Sabahlık modu aynen.
Ama tabii ki biz genel olarak burada iki sezondur hep şunu söyleriz. Biz elbisenin kendi kuşağıyla değil, incecik zarif bir kemerle görmek isteriz.
Mesela bir kadife olsaydı.
Mesela bu da olabilirdi veya eğer böyleyse hani o da bir hoş oluyor ama mesela bu birazcık zayıf kalmış olabilir. Benim gözümü tırmalamadı ama kemer olur muydu? Çok şık da olurdu.
Ha, mesela güzel bir toka ile olabilirdi.
Bu da beni rahatsız etmedi ama kemer çok güzel olurdu.
Çünkü biraz sporlaşmış elbise, onu demek istiyorum. Biraz onu bir numara atmak, biraz yükseltmek için biraz o tarz şeyleri de yapabilirdin. İşte sizin zaten e, Alper söyledim yani uyumsuzlusunuz. Anlattım her şeyi. Artık puanları. Sen de yorum
Seren.
Yok
yaptın mı canım?
Yok, yapacağım.
Seray.
Yapmadım.
Bir bence saçın, makyajın çok güzel duruyor şurası. Elbise de çok yakışmış. Aynı elbiseyi defalarca giydiniz, kombinlediniz ve bugün gerçekten iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bir programa çıkar mısın? Çıkarsın bu halde. Neden olmasın? Ben sanki çok siyah olduğun için güzel rujun renkli, zaten sarışınsın. Burada daha ışıltılı bir küpe isteyebilirdim. Küpenden puan kırmayacağım. Baştan söylüyorum. Ama daha ışıltılı, gösterişli şurayı ortaya çıkarabilirdin diye düşünüyorum. Sana gelecek olursak, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Seray Hanım. Teşekkür ederim.
Ee, bu fitilli balıkçı kazakları çok mu arıyorsunuz bilmiyorum ama benim hiç sevmediğim bir şey erkek giyiminde. Ee, düz olsa tercih ederim.
Karışabilir miyim? Seni sevmemenle önemli değil.
Söyle hayatım.
Neden? Ceket giydiğiniz zaman fitilli olmaz.
Olmaz. Hah, bak Uğurkan demek ki ondan gözüme rahatsız ediyor.
Düz olur. Evet, düz olur çocuklar.
Ee, düz olmalı. Altındaki jean çok eskimiş oluyor. Yanındaki alışveriş arkadaşın, sonuçta beraber bir programa katılıyorsunuz. Çok şık kalmış. Sen çok günlük kalmışsın yanında. Dediğim gibi hoş geldin.
Hoş bulduk Seray Hanım. Teşekkür ederim.
Evet, puanımı veriyorum.
Pardon.
Bir ben çok beğendiğimi zaten söylemiştim. Beş.
Sağ olun hocam.
Dört bir bencim.
Teşekkür ederim Gülşen.
Benden beş.
Teşekkür ederim İvan Hanım.
Beş.
Sağ olun Seray.
Şimdi Alper'in puanları.
Alper, hoş geldin. İki.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Ben Kemal'e bağladım şu anda direkt. İki.
Teşekkür ederim.
Ve iki.
Dört puan. İki.
Sağ olun.
Evet, sizi yerinize uğurluyoruz ve...